Uzmandata'dan merhabalar. Ben Emrecan. Bugün bu videoda sizlerle yine iki farklı indikatörü birleştirip nasıl otomatik olarak alsat robotu kurabileceğimizi göstereceğim. Hem Borsa İstanbul'da hem de aracı kurumlarınızda, Binance gibi aracı kurumlarda bu robotunuzu İnternetiniz kopsa dahi, elektrikler gitse, bilgisayarınız kapansa bile çalıştırabiliyorsunuz. Hiçbir şekilde her şey tamamen bulut tabanlı TradingView üzerinde çalışıyor. Öncelikle yapmanız gereken ücretsiz bir şekilde açıklama kısmındaki linke kaydolmak ve kaydolduktan sonra göstergeler kısmında yalnızca davet kısmına Ultimate Strateji indikatörümüz gelmiş olacak. Bir kez tıklıyorum indikatöre. Şurayı az al aşağıya indiriyorum strateji testini. Ultimate Strateji indikatörümüz eklendi. Bu bir strateji indikatörüdür ve bir strateji yapmanızı sağlar. Biz alarmı kurmadan önce bir strateji hazırlayacağız. Öncelikle ben XRP yani Ripple'ı açtım, Tether paritesini. 30 dakikalık grafiklere geldim. İstediğiniz grafiği seçebilirsiniz. Bu videoda Aroon ve bir başka indikatörü deneyeceğiz. Muhtemelen Relative Vigor Index olacak. İsterseniz girelim. Ultimate Strateji'nin ayarlarına girdiğinde bir sürü indikatör ve checkbox görüyoruz. Al ve sat sinyalleri bunlar. Basitçe üzerinden geçeceğim az sonra. CTRL-F yapıp Aroon yazdığımızda burada şöyle ki indikatörün ismini ve altında 4 tane seçenek kutusunu görüyoruz. Öncelikle ben Activate Buy Condition ve Activate Long Exit Condition'a bir kez tıklayacağım ve sonucu inceleyeceğim. Birazcık <clears throat> aşağıya kaydırıyorum ve sağ üstteki sonucun değiştiğini göreceğiz. Şimdi Aroon al ve sat sinyallerine göre, çünkü buy ve long exit'i aktifleştirdik, bir strateji üretti arka planda ve sonuçlarını görüyoruz stratejinin. Stratejinin sonuçlarında 1140 tane işlem yapılmış. %25'lik bir karlılık var. Şöyle %25'lik bir toplamda elde edilen bir net profit var. %36'lık karlılık ve 1.03 profit faktör var. Amacımız bizim profit faktörü 1.5'un üzerine çıkartmak. Toplam kapanan trade'i olabildiğince azaltmak, 100'ün üzerinde tutup 100'e yakın yaklaştırmak ve net profiti ise al ve tut miktarının üstünde çıkartmak. Şimdi bunu yapabilmek için sırayla ben farklı indikatörlerden destek alacağım. Çünkü şu anda long strateji kurduğumuz için buy ve long exit'e odaklanıyorum. Sell ve short exit'e odaklanmıyorum. Onlar short stratejiler için geçerli. Yapmam gereken tek şey sırayla diğer indikatörlerin buy ve long exit sinyallerine tıklayarak sonucu güzelleştirmek. Örneğin Relative Vigor Index'in buy sinyaline tıkladığımda 1.03 profit faktör, %25 profiti gördüm ya, bunların yükselmesini beklemem lazım. %25 %42'ye çıktı. 1.03 1.06'ya çıktı. Biraz daha iyileşti ama amacımız 1.5'a çıkartmak. İsterseniz şu anda mesela yaptığımız şey neydi? İki tane buy sinyalini aynı anda çalıştırdık. Yani ikisi aynı anda eğer al derse, Relative Vigor Index ve Aroon indikatörü aynı anda al derse o zaman alacak strateji. Bu yüzden daha iyi bir sonuç geliyor. Yani birlikten güç doğar mantığı diyebiliriz aslında. İsterseniz de satış sinyaline de ekleme yapalım. Bakalım sonuç ne olacak?
1.06 idi. %42 idi. Bekliyoruz. 1.01'e düştü, %12'ye düştü. Bakınız çok kötü etki etti. Demek ki Relative Vigor Index'in sat sinyali RO'nun sat sinyaliyle XRP'de 30 dakikalık grafiklerde birlikte iyi çalışmıyorlar. O yüzden geri kapatıyorum. Biraz daha yukarı çıkalım. Bakınız trend lines burada. Trend çizgileri. Onlara göre alsat yapabilirsiniz. Fisher Transform var burada. İsterseniz Fisher Transform'u deneyelim. Mesela Fisher Transform'un By Line Condition'ına tıklıyorum. 1.06'ya 42 idi. Bakınız 1.07'ye 47'ye çıktı. Daha da iyileştirdi. Kalsın. Long X'te tıklayalım. Bakalım satış sinyali nasıl etkileyecek. %47'ye 1.07 idi. Bakalım güzel mi etkiliyor? 1.08'i %53'e çıkardı. Daha da iyi gidiyor. Bakınız yukarı çıkıyorum. SSL kanalımız var. Bir başka indikatörden destek alacağız. SSL Channel'daki buy'a tıkladım. Bakınız bakıyorum %53'e 1.08'de yukarı çıkartacak mı? 1.06'ya düşürdü. Demek ki kaldırıyoruz. Bakınız al sinyali güzel etki etmedi. Kaldırdım. Tekrar geri bekliyorum. Evet, 1.08 sat sinyali nasıl etkileyecek bakalım. %53'e 1.08'de. Çok fazla değiştirmedi. O yüzden koymaya gerek yok. Biraz daha yukarı çıkalım. Bakınız burada CCI sinyalimiz var. Yani hatırlamıyorum tam açılımını. CCI indikatörümüz. CCI'deki hareketli ortalamayı entegre edelim. %53'e 1.08'de bakalım nasıl bir sonuç gelecek. 1.87'ye çıkarttı. Yani bırakabiliriz. Çok çok da önemli değil aslında. Çünkü çok fazla değişiklik yapmıyor. Ama fark edersek toplam kapanan trade azalmaya başladı. Bakınız bu güzel etki etmedi. Kapatıyorum. Yukarı çıkıyorum. Başka bir indikatör deniyorum. Olabilen en iyi sonuca yetişeceğiz çünkü. Kaufman indikatörünü deneyelim. Kaufman hareketli ortalamasını 56'ya 1.08. Bakınız 60'a 1.09'a çıkardı. Kalsın o zaman. Kaufman'ın satış sinyaline entegre edelim. Düzeltecek mi? İyiye götürecek mi? 74'e 1.12 yaptı. Gayet iyi gidiyor. Yukarı çıkıyorum. Money Flow Index var. Money Flow Index'in yükselen trendine entegre edelim. 74'e 1.12 idi. Sürekli bakınız böyle tek tek deniyorum ve yükseltiyoruz sırayla. Stratejiyi daha da kaliteli hale getiriyoruz. Bakın %82'ye 1.14'e çıktı. Satış sinyalini de entegre edelim. Bakalım nasıl bir sonuç çıkacak. 82'ye 1.14'tü. Hemen takip ediyorum. Çok basit gördüğünüz gibi fark ettiğini düşürdü. O yüzden kaldırıyorum ve geri çekiyorum. Şimdi mesela burada CM VIX Fix indikatörü var. Bakalım burada nasıl bir sonuç verecek. Uzun süre oldu bunu kullanmayalı. 82'ye 1.14'tü. Bakalım iyi bir sonuç verecek mi? Düşürdü. O zaman kaldırıyoruz ve geri gelmesini bekliyoruz. Geldi. Satış sinyali nasıl yapacak bakalım. Güzel güzel tepki verecek mi? 82'ye 1.14.
O 173'e 1.32 yaptı CMVX Fix'in satış sinyalinin etkisi. İndikatör bakınız çok da iyi bir noktaya getirdi. Fark ederseniz şuradaki bütün gereksiz sinyaller de silindi. Çünkü birden fazla indikatörden al sinyal desteği alıyoruz. O yüzden alım yapmıyor düşüşlerde. İşte bu kadar değerli bu indikatör. Twin Range Filter'a bakalım. Alım sinyaline entegre ediyorum. Böyle çok hızlı bir şekilde strateji üretiyoruz aslında birlikte. 173'e 1.32 idi. Bakınız 135'e 1.64 oldu. Bakın değişti. Yani sizin tercihiniz aslında. Net profit'in ben yükselmesini tercih ederim. O yüzden bunu kaldıracağım. 173 kalsın. Long exit'e bakıyorum. 173'e 1.32. Bakalım nasıl etki edecek satış sinyalimiz. 241'e 1.62. Bakınız satış sinyalinin Twin Range'deki satış sinyali çok daha iyi etki etti. Gördüğünüz gibi sadece iki indikatör değil. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane farklı indikatörden neredeyse 15-16 tane sinyal birleştirdik ve bunların hepsini hiçbir kodlama bilgisine gerek duymadan yaptık. Ben şimdi strateji testine gittiğimde amacım şuydu. Net profitim al ve tut oranını geçmesi lazım. Mouse'u götürdüğümde %359 al ve tut oranı olduğunu görüyoruz burada. Yani al ve tut oranım şu andaki elimizdeki ise %241. Al ve tut oranımız 359. Yaklaşık 120, %120'lik bir profit daha eklediğimde biz hali hazırdaki Ripple'ın yükselişinden daha da fazla para kazanmış olacağız. Ama bu birçok kişinin tercihine bağlıdır. Mümkün, evet mümkün değil demiyorum, mümkün. Bu indikatörle bu mümkün. Bunu ben biraz daha uğraşsam evet geçebilirim rahatlıkla bu stratejiyi. Gerçekten anlamıyorum. Çok basit kullanımı bu indikatörün ama insanlar zorlanıyor. Ben sadece bakınız iki tane farklı noktalara basarak verinin artmasını sağlıyorum ve takip ediyorum. Yükseldi mi, yükselmedi mi? Aşağı alçaldıysa iptal ediyorum. Yükseldiyse kullanmaya devam ediyorum. Çok basit zaten. Hiçbir problem yok. Şimdi mesela bu indikatörün içerisinde son kez söylemek istiyorum. Sadece stop loss, sadece indikatörlerin al ve sat sinyalleri değil, aynı zamanda biz piramitlemeler de yapabiliyoruz. Take profitler de koyabiliyoruz, stop loss'lar da koyabiliyoruz ve bunun yanı sıra kademeli take profitler bile koyabiliyoruz. Ben mesela sadece buna tıklayarak bakalım sonucu nasıl etkileyecek. Kademeli take profit'i aktifleştirdim. 241, 1.62. Belki net profit düşebilir. Ama trade'imiz artacak ve profitable oranımız artacak. Yani her 100 trade'den 70'inde kazandıracakmış. Ne kadar kazandıracağını inceleyebiliriz tabii ki de.
Ama buradaki rakamları değiştirerek çok daha sağlıklı sonuçlar elde edebiliriz tabii ki. Ben şimdilik kapatacağım. Stop loss da koyabiliriz tabii. O da ayrı bir konu. Tamamen tercihe bağlı. Fakat bu bir strateji indikatörüdür ve sizlere strateji hazırlamayı sağlar. Şimdi isterseniz varsayalım ki stratejinizi hazırladınız. Ben bu videoda hepsinin üstünden geçmeyeceğim. Ama bu strateji nasıl otomatik alsat robotuna bağlarsınız? Hem Borsa İstanbul'da ya da kripto para borsanızda alsat yaptırabilirsiniz. Onu anlatacağım. Daha fazlaya tıklıyorum. Alarm ekle diyorum. Şuradaki sadece emirleri gerçekleştire tıklayıp mesaja geçiyorum. Mesaj kısmında şurayı temizleyip size özel verdiğimiz bir alsat mesaj metni var. Onu buraya yapıştıracaksınız. Bildirimlerden webhook URL'yi koyacaksınız ve oluştur diyeceksiniz. Bu kadar. Hiçbir başka bir şey yapmanıza gerek yok. Ondan sonrasında sadece bekliyorsunuz hiçbir değişiklik yapmadan. Umarım bu video sizlere faydalı olmuştur. Bizleri uzmandata ve TradingView, YouTube ve TradingView'da uzmandata yazarak aratıp takip edip abone olursanız en büyük desteği sağlarsınız. Eğer aklınıza takılan sorular varsa yorumlarda sorabilirsiniz. Ekibimiz en hızlı şekilde sizlere dönüş yapacaktır. Eğer videoyu da beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Çok güzel destek sağlamış oluyorsunuz bizlere. Çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Başarılı trade'ler.